Bakayım. Tamam. Biraz daha doğru gel.
Nasıl bir, nasıl bir çağrışım öyle?
Tamam arkadaşlar.
Ben konuğum bugün.
Şey, ses, ses çalışması yap.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu biliyorsunuz.
<laughs> Çok itici bir giriş değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok tekrar gir.
Oğlum olmuyor kanka bak. Ben senin iyiliğin için söyledim bu bu arada.
Tekrar. Hi guys bro dedim.
Buraya gir. Harika. Ha ya.
Amına koyayım bir kere kameraya bakmadan.
Hep sana bakıyor bu.
He.
Hep şuraya bak Görkem.
Ben mu muhatap aldım.
Fıstık kaldı ağzımda ya. <laughs>
Ya sikeceğim gitme.
Değil mi?
Hadi şöyle şey.
Tatlı gireceğim. Az önce güzel girdim.
Yavşak girme. Ha, normal hani. Merhaba arkadaşlar de.
Kanka bu işin şeyi yavşaklık.
Ha pardon. Hadi başla.
Kusura bakma anlayamadım.
Biz bilmiyoruz oğlum biz.
Arkadaşlar mı?
Köylüyüz amına koyayım. Nereden bilelim?
Çobanlık. Evet.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet biliyoruz sizi çok özlettik. Tabii ki de üç yüz tane takipçimiz bizi sormuşlardır yani.
Biri benim, benim.
Ama tekrardan geri döndük. İşte buradayız. Kadromuzda yeni bir arkadaşımız var. Ba- çok konuşmuyor.
Misafir.
Çok konuşmayı sevmiyor kendisi.
Evet. İçime kapanığım biraz.
Böyle bakar, içine kapanık biri. İlaçlarla ayakta.
Aynen.
Ama iyi olacak.
Ama iyi olacak.
İyi olacak.
Grubu genişletelim dedik. Bir üçlü bir grup olduk. Her türlü konuda. Böyle devam edelim.
Zaten grup olması üçlü.
Bak yine bana bakıyor. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Grup olması. Evet.
Tekrar döndük. İddiayla girdik bu işe biliyorsunuz. Tutmadı. <laughs> İddialar tutmadı.
Aslında tahminlerimiz başarılıydı yani. Gayet verdiğim maçlar hepsi geldi. Tak tak ama kıymet bilinmedik işte.
Ama izlenmedi ve dediğimiz gibi hani çok olmadı.
Keşfedilemedik.
Ama bugün ne konuşacağız? Güncel konular ve şampiyon kim olur? Bu konularla ilgili bir e, bilir kişi arkadaşımız burada.
Evet.
Kendinin çok bildiğini iddia eden ama bizi şu an
Eski eski videolar
Göt eder.
göt eden.
yaptıklarımın teminatıdır. Evet.
Evet, böyle bir arkadaşımız da burada. Eskiden ondan alırdık diyorlar ama artık şu an
Artık almıyoruz.
Paramız kalmadı.
altı yaşındaki çocuklara tiyo bile verse inanmıyorlar yani.
<laughs>
Neyse, devam edelim. O Bitcoin'e girdi arkadaşımız. Onunla ilgili bir girmek istiyor.
O da benim tavsiyemdi. Yani kazandık, yüzde yüz yaptık.
Bitcoin'e girdiler.
Onlar zararda.
Evet, bu arkadaş Thodex mağduru. Tipini gördüğünüz gibi.
Aynen.
<laughs> Thodex mağduru.
Çarpıldı kendine gelemedi.
O yüzden böyle.
Eşort, eşortman bir aydır üstünde.
<laughs> Aynen.
Rengi bu aldığında böyle değildi.
Canlı kırmızıydı bu.
Kırmızıydı. Bu kırmızıydı.
Turuncu.
Thodex mağduru.
Aynen.
Buradan da herkese geçmiş olsun arkadaşlar.
Bir, bir mesajın var mı şey?
Yok.
Thodex kaçana?
Tode-, Thodex oynayanlara bir mesajı var. Sen ne kadar kaybettin?
iki bin üç bin civarı.
Vay be.
Vay be.
Aynen.
Zor. Toparlamak da zor olur.
Yani.
Bir yardım kampanyası belki.
Toparlayamadık, o yüzden böyleyiz zaten.
Belki bir yardım kampanyası olabilir.
Evet arkadaşlar, bu yüzden dikkat edin. Bu arkadaşımız da çok zeki olduğu için tabii ki de hiç Thodex'e girmedi. Şu an nerede oynuyorsunuz güzel kardeşim? Reklam yok.
Reklama girmiyoruz.
Aa.
Aa.
Bak yani yemin
Evet, siz ee, paranızı ne kadar katladınız?
Yani ben girdiğim zamanları söyleyeceğim, girmesinler. Çünkü ben girdikten sonra Bitcoin elli iki <laughs> elli iki bine düştü.
Nasıl bir cümle amına koyayım ya?
Ben girdikten sonra girmesin.
Ben gireceğim zamanları söyleyeceğim, girmesinler.
Oh eyvah. Şimdi burada mesaj belli ya, burada bulandırmaya gerek yok.
Evet.
Neyse. Yani biraz şanssızlığımız var tabii, bu şansı kıracağız inşallah. Ama Elon Musk abimizin manipülasyonları Doge'ye güveniyoruz.
Evet. Videolarımız arkadaşlar bundan sonra Görkem'in oynadıklarını söylüyoruz ki oynamayın.
Ama
Ki oynamayın.
Oynamayın, tersini oynayın.
Ki oynamayın.
tercih sizin, ben söyleyeceğim.
Ki oynamayın.
Zaman herkesi kim haklı kim haksız gösterecek.
Evet, şimdi Batuhan Bey, yeni geldiniz kanala. Nasıl geçiyor karantina süreci, anlatır mısın biraz?
Güzel geçiyor benim için.
Problemli olduğunu başta belirttiğimiz
Zaten zaten beyni
Ben biraz problemliyim.
için biraz...
yok ki çaktıktan sonra iki hafta.
Aynen.
Oo.
Ben herkese tavsiye ediyorum, gitsinler, yatsınlar özel hastanede.
Çok ağır yaptım.
Herkese veriyorlar ilaçları. Parayı verince herkese belirli ilaçları veriyorlar.
Buradan da paralı olduğunu belirtmiş oldum.
Kaç
On numara.
Teşekkür ederim.
miligram daha güzel şey yapıyor?
Ben sıfır elli kullanıyorum ama biri daha güzelmiş. Ona daha ulaşamadım.
Evet, evet.
Yani
Böyle benim şeyler
Nasıl geçiyor karantina? Eğleneceğini söyleniyor, doğru mu acaba? Aman o, sussanıza be.
evlenebilirim büyük ihtimalle ya. Öyle bir
hayda.
Ayda.
şey
Bunu da burada öğreniyoruz. yirmi yıllık arkadaşız anasını satayım.
evlenebilirim büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar, Batuhan üç kere nikahtan döndü, iki kere nişan attı ve hala evlenmeye <laughs> yılmadı.
Yılmadım.
Yılmadı.
Thodex'ten önce başka mağduriyet de var.
Thodex'ten önce başka mağduriyetleri var.
Bir takı kaybı var yani.
Mağduriyetler var.
O yüzden dikkatli olun.
Evet. Bu yüzden bu haldeyiz.
on yedi gün nasıl geçiyor anlatsana biraz.
Yani geçirmeye çalışıyoruz bir şekilde ya. on yedi gün.
Halüsinasyon. <laughs> Halüsinasyonlarla.
Halüsinasyonlarla, kabuslarla.
Arkadaşlar bu arada yanlış anlaşılsın. Ne içiyordun sen? Xanax mı?
Xanax.
Yine reklama girdi neyse.
Ne reklam amına koyayım, şey mi bu?
İyi, onu bilen bilir ya. Başka bir şey anlamasınlar diye canım.
Deterjan mı? <laughs> Reklama girdi diyor.
Ha.
Sinirlendim.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sen anlatır mısın güzel kardeşim? Çok gülen o burnunu kaşırken gülen. Sen anlatır mısın?
Sen niye bana saldırdın ki şimdi? Saldırma peşindesin. Neyse.
Sen anlatır mısın? Az önce çikolatayı yeşil çay satan
Aynen.
Söyle arkadaşlar.
güzel kardeşim.
Hop şey, Ekin, Ekinözü.
Bak videoyu bok ediyorsunuz. Neyse.
Pardon.
Toparlayayım ben. Neyi anlatayım kanka, söyle bakayım.
Ne yaptığını soruyor.
on yedi gün nasıl geçti bize anlatsana biraz.
on yedi gün mü? Net Netflix.
Bana anlatma, oraya anlat.
Yine reklam oldu bak.
Ne izliyorsun mesela?
Yine reklam oldu ya.
Ne kadar düz bir adam, anladın mı?
Bir dakika, hayır.
Yine reklam oldu.
Netflix amına koyayım.
Netflix'te ne bir şey izlemiyor ha.
Düz diyorsun, ülkenin yüzde sekseni dizi izliyor.
Green'in eli tonu.
Bir şey izlemiyor. Ne izliyorsun Netflix'te?
Fatma.
Başka?
<laughs> İzlemedim de neyse.
E o zaman niye milleti şey yapıyorsun?
Ama gündemde. Ama gündemde.
Kandırıyorsun?
Türkiye izlemiş zaten.
Kanka sen Netflix izlemiyorsun. Ne izliyorsun? Ne yapıyorsun onu söyle işte.
Netflix üyeliği yok arkadaşlar. Görkem böyle şeylere para vermez.
Üyeliğin yok. Aynen. Ne yapıyorsun onu söyle.
<laughs> Sen ne kadar yalan, bak yalana.
<laughs>
Kanka objektif olan orada
Hani bir yalana
Bak yalan
yalan olmaz.
gerek yok yani.
yok, yalan yok.
Ben senin film izlemeni
Yalana gerek yok yani.
Birinin şifresini bulmuştur, oradan izler kardeşim.
bilmiyorum. Ne yapıyorsun mesela onu söyle. Sabah uyandın.
Nasıl izle?
Kahvaltını ettin. Ne yaptın ondan?
Evet.
Ondan sonra ne yapıyorsun evin içinde?
Sporumu yapıyorum.
Ya siktir git amına koyayım.
Siktir git amına.
<laughs> Niye?
Neyse.
Neyse inanmayalım.
Tamam.
Neyse.
Neyse asıl konumuz biliyorsunuz ki biz arkadaşlar bir bahis e, tavsiyesiyle bu neydi?
Baron.
Ne T V'ydi bizimki?
Oyun bozan.
Oyun bozan. Kendi kanal adını bilmiyor amına koyayım.
Oyun Bozan.
Evet.
Amcık doğrulatmak için yaptım bunu.
<laughs> Şimdi
Bunu açmış insanlarız. Şimdi asıl konumuz
Şimdi kapatıyorlar bunu. <laughs> Son video.
<laughs> son bir
zirvede bırakmaya da karar verdik.
zirvede bırak. Asıl konumuz kim şampiyon olur?
Yani ben
Şimdi bir hafta kaldı. Şimdi bu videoyu attığımızda herhalde evet bir hafta kalmış olacak. Kim şampiyon olur? Güzel kardeşim, yakışıklı kardeşim, gözlükleri güzel kardeşim, burnuyla gözlüklerinin uyumu bir olan bir
ben şimdi <laughs>
Ateş. Ateş.
kardeşim.
şimdi şöyle diyeceğim objektif olarak.
Tabii ki.
Yemin ediyorum objektif.
Tabii canım, elhamdülillah.
Bu Ramazan ayında.
Eyvallah.
Ee, şöyle. Şimdi Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin maçlarına baktığımız zaman daha zor maçlar var. Beşiktaş'ın Karagümrük ve Göztepe.
Hı.
Fenerbahçe'nin Sivas ve Malatya'ydı galiba ya da Kayseri.
<laughs> Malatya.
Kayseri.
Kayseri
Kayseri.
Kayseri tamam işte.
kardeşim, Kayseri.
Yani bu kesinlikle puan kaybedilecek maçlar ama Galatasaray'a baktığımızda dümdüz Denizli'yle falan yapacağız yani.
Kim? İki maç?
Denizli ve
Galatasaray'ın fikstürü kolay.
<laughs> Falan.
şey Yimpaş Yozgatspor.
Ama maçı bilmiyordu.
Hayır, ben o kadar inanıyorum ki şeye.
Taraftarsın ya sen.
Tamam, o zaman senden
Şöyle bir şey diyorum. Fenerbahçe Sivas'ta kaybedecek. Ee, Malatya'da tabii gidecek kayıp.
<laughs> Malatya'ya, keşke Malatya'ya oynasın.
Kayseri pardon. <laughs> Malatya'da.
Senin Malatya'yla ne yaşadığın
Kayseri. O orada
Hayırdır kardeşim, ta- takımı
bağlantı var mı?
kazık
kaptırdın orada da.
Ha, geri
Takımı kaptırdın.
kazık yemedik.
kazan.
Beşiktaş Sivas'ta kesin, ay şeyde Göztepe'de kaybedecek.
Evet.
Galatasaray yüzde seksen şampiyon diyorum. yüzde on Fenerbahçe, yüzde on Beşiktaş.
yüzde seksen Galatasaray diyor.
E yüzde seksen Galatasaray.
Hangi dünya?
Bayağı objektif arkadaş.
Bilmiyorum.
Ben böyle.
Tabii.
Benim bu.
yüzde seksen Galatasaray.
Şey mi bu? Kadınlar kadın, <laughs> Kadınlar Ligi mi bu? <laughs> Yorumladın.
Bu şey bildiğimiz Süper Lig değil mi?
Bildiğimiz Süper Lig mi?
Yoksa
Kadınlar Ligi mi?
Evet.
U on yedi falan mı?
yüzde seksen Galatasaray, yüzde on Fener, diğeri Beşiktaş.
Evet, bu objektif yorumu için Batuhan'a teşekkür ediyoruz.
Ben öyle büyük ihtimalle öyle olacak zaten.
Batuhan kardeşim.
Herkes görecek bunu. Neyse.
Evet, kanalımızın ee, <laughs> veda iftarı adı Bay Tahmin.
Veda iftarı. Görkem Barlas. <laughs>
<laughs> Yürüyen Tahmin.
Bir şey bu video iyi olmadı ya. Yeni çok şeydik ya.
Yo, gayet gayet iyi gidiyor ya.
İyi.
Gayet iyi gidiyor. Şimdi benim tahminimce istatistiklere baktığımız zaman
C.
Kameraya baksana kanka. İstatistiğe bakma.
bakıyorum.
Düşer.
Kanka kameraya da bakıyorum, arada sana da bakıyorum. Niye müdahale ediyorsunuz ki?
Bana bakma, ben bana bakma.
Ben sana müdahale ediyor muyum güzel kardeşim?
Şuraya bak. Bak ben hep oraya bakıyorum.
Ben sana müdahale... Tamam, ben istediğim yere bakmak istiyorum. Belki duvara bakıp anlatacağım.
O zaman siktir git amına koyayım, bir evde konuş. <laughs> Video niye çekiyorum burada?
<laughs> Evet, neyse.
Adam haklı, bu konuda katılıyorum.
Neyse tamam.
Ee, Beşiktaş'ın Ben bir puan kaybını bekliyorum ama umarım mağlubiyet olur. Ben biz de Fenerbahçe olarak bir şampiyon olursa <laughs> amına koyayım.
Vay be arkadaş.
<laughs> Fenerbahçe olarak iki galibiyet bekliyorum ben Fenerbahçe'den ya.
Evet.
Galatasaray'ın da çok kolay fikstürü var. İki galibiyet oradan da gelir. Beşiktaş'tan bir takımı bekliyorum. Şampiyon Fener.
Fener'e çok zor yalnız şey.
Şimdi bir dakika.
Zorlama olur.
Aslında şöyle yapalım. Olay, olay bir dakika.
Emre Belözoğlu var kardeşim. Kral geldi.
Bir dakika. Olayı değiştirelim. Herkes ilk üçünü sıralasın arkadaşlar.
İlk, üçüncü
Nasıl ilk üç?
İlk üçünü.
belli kanka. Aa ilk üç
İlk
Ya bir iki üç mü?
tamam.
üçünü. Herkes ilk üçünü sıralasın ki hani seksen doksan olmasın bu işler.
Ben söyleyeyim mi? Birinci Galatasaray.
Tabii.
İkinci Fenerbahçe. Üçüncü Beşiktaş. Bana göre bu.
Peki. Görkem Bey.
Bence bir Fenerbahçe, iki Beşiktaş, üç Galatasaray.
Dört Galatasaray ya.
<laughs> Galatasaray varsa ihtimal olabilir de Trabzon çok şey kaldı, geri kaldı.
<laughs> Ben de arkadaşlar sıra bana geldi sanırım. Çünkü üç kişiyiz yani. Sonuç olarak <laughs> sıra bende olmuş.
<laughs> Aynen. Müdahaleye gerek yok. <laughs>
Sonuç, sonuç bende. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer bu hafta Beşiktaş Karagümrük'te puan kaybederse şampiyonluğu da kaybeder diye düşünüyorum. Lakin bu hafta Beşiktaş Hatay maçı gibi bir
Puan ne kaybeder?
Niye Beşiktaş şimdi bu hafta Karagümrük'le berabere kalsa haftaya kazanamaz mı diyorsun?
çıkış yaparsa
Psikolojik olarak gider mi?
biraz çöküntü.
Böyle bir şey demedim.
Hayır. O zaman Galatasaray'da yetişebiliyor ya.
Aynen.
Hani bir çok te- telaşlı oynamak farklı bir şey bence. Ama gidip de Kara...
Sen de futbolcu kıllarından bilirsin.
Tabii ki. Baba, sen, sen yok.
Evet.
Halı saha yılları.
Ama gidip de bu hafta üç sıfır dört sıfır yenerse şampiyon Beşiktaş diyorum.
Şampiyon.
Tabii ki.
O yüzden iki ihtimalle değerlendiriyorum. Bu haftaya göre ya bir Beşiktaş, iki Fenerbahçe, üç Galatasaray.
Şimdi bu haftaya göre değiliz bak. Net söyledik.
Tamam.
Net bir şey söyleyeceksin yani. Öyle bir şey yok.
Yani bence, bence bir Beşiktaş, iki Fenerbahçe, üç Galatasaray olacak diye düşünüyorum.
Ben de yarın maça bakayım ondan sonra söyleyeyim. Gerçekçi bu da.
Yani bu benim olasılığımı izleyen arkadaşlar da tabii ki de moderatör olarak ve en mantıklı düşünen şu iki arkadaş arasındaki en mantıklı insan olduğumu görerek tabii ki de benim kararımı benimseyeceklerdir.
Galatasaray gerçekten.
Ama yine de tabii ki de şans var mı? Yok. Mu? Var. Yok. <laughs> Var.
Neyse.
Yani değil mi Görkem Bey?
Yarın akşam Denizli Galatasaray maçı var.
Yarın akşam mı?
Evet.
Yarın akşam bütün maçlar aynı saatte bu arada. Denizli Galatasaray varken Fener'de Sivas'ta oynuyor.
E tamam işte sen de söyle bak mesela maçın varmış söyle.
Şampiyonluk için.
Bahset maçından yani. Yarın akşam şununla maçımız vardı.
Fener Sivas'ta mı? Bizim hakemi çok tartışıyorlar ha. Halis Özkaya'ya yere atamışlar Fenerbahçe maçında.
Ee,
Bizim yirmi altıda son saniye Thiam'ı yere vurdular ya. O penaltıyı görmedim diye vermedi.
Canlandırsana bir daha.
Ha?
Nasıl yaptılar seni?
Yere vurdular böyle kanka. Komik değil bence, gayet böyle vurdular.
Tamam.
Sivas on yedi maçtır kaybetmiyor.
Göre göre vermediler ya o penaltıyı.
on yedi maçtır.
Tamam.
Ama başkanı şey.
Uzadı yalnız video.
Başkanı biraz Fenerbahçe e, şey hastası.
Video çok uzadı.
Uzasın kanka ne olacak?
Karagümrük'te Beşiktaş hastası biliyorsunuz ki. Taraftarları böyle çok iyiler.
Aa.
Tabii kardeş takım Karagümrük Beşiktaş.
E, şeyle bizi seviyordu. Ankara Gücü'yle de bizi iyiydik. Ne oldu?
E, Sivas'ta ya, elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım diyor o zaman ona bakarsan yani.
Kanka Ankara Gücü'nün düşüyor ama.
Rize'yle de iyiydik.
Yok ya Mecnun ot, yak ok, ot yakmaz değil mi?
Yo, lan Sivas'ın başkanı ne?
İsim vermeyelim şimdi.
Ay, başkanı diyorum. Antrenörü Rıza Çalımbay değil mi? Beşiktaş.
Beşiktaş oynuyor.
He.
Ee.
Neyse ben çok tüyo başka şey vermeyeceğim yani.
Neyse arkadaşlar, son olarak ne diyelim biliyor musunuz?
Hayırlı Ramazanlar.
T M M temizlik, <laughs> mesafe, maske.
Maske.
Evet, biz şimdi burada niye maskemiz yok? Bu da bir eleştiri.
Biz aşılıyız hepimiz.
Çünkü hepimiz P C R testinden geldik.
Yok, ben yeni test oldum. Ben sürekli adliyelere gidiyorum. Bu arkadaş zaten burnu <laughs> derisi, derisi, derisi kalın ama bir şey
Niye şimdi buraya girdin ki?
O şey bağışıklık sistemi çok güçlü.
olmaz. Bu arkadaş aşılı. Yani antikoru var.
Aşılı olunca bulaştırmıyor mu?
Antikoru var yani, ona bir şey olmaz.
Ha, yükseğim ben de bir konuda merak etme.
Yaş olarak da otuz, yirmi dokuz ve yirmi sekiz olarak sizlerleyiz.
Oo, biraz. Siktir lan koyayım.
Evet, bu saçma videoda.
Instagram'ını ver istiyorsan yaştan girdin.
Evet, Instagram'ım e, ate...
Osurdun mu lan?
<laughs> Siktir lan. O nereden çıktı bu arada?
Ne oldu, osurdu mu?
Hayır.
<laughs> Hayda.
Hayır, şey şeyden çıktı bu, derisinden çıktı. Yemin ederim derisinden çıktı.
Hadi yayınla bu videoyu.
Siktir git lan, de, derisinden çıktı ya.
<laughs> Hadi yayınla bu videoyu.
Ya siktir lan, derisinden çıktı amına.
Osurdun galiba.
Evet.
Neyse haydi bakalım.
Bak böyle.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Çıkıyorum.
Bitti yeter amına koyayım.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Siktirin gidin.